Kreatin ne işe yarar? Kreatin hem vücutta de novo sentezlenen hem de et balık tüketerek alabildiğimiz enerji deposu olarak iş yapan bir amino asit derivatifidir. Dışarıdan takviye olarak alındığında 120 milimol kilogram olan depolar 155 milimol kilograma kadar yükselir. Peki kreatin nasıl çalışıyor? Kreatin alındıktan veya üretildikten sonra fosfokreatin olarak depolanır ve gerektiğinde enerji olarak kullanılan ATP'ye dönüştürülmesi için ADP'ye bir fosfat grubu verir. Daha fazla kreatin deposu daha fazla ATP üretimine sebep olacağı için daha fazla enerji, yani daha fazla güç üretimi demektir. Daha fazla güç üretimi olunca da siz de kendinizi antrenmanda daha çok zorlayabilirsiniz. Ayrıca beyin gibi başka dokularda da bulunur. Kreatinin beyin üzerinde pek çok olumlu etkisi gösterilmiştir. Bunlardan biri de kognitif fonksiyonların daha iyi olması, daha iyi bir uyku ve depresyona karşı daha iyi bir savunma. Peki kreatin nasıl kullanılmalı? 5-8 gram arabilirsiniz. Monohidrat formu en iyi formdur. Ara vermenize gerek yok ve yükleme yapmanıza gerek yok. Ancak unutmayın, en önemlisi iyi bir antrenman, iyi bir beslenme ve iyi bir uyku olduğunda kreatin size olumlu bir takviyedir. Ancak bunların yokluğunda pek de faydası olmaz.